Kim ki her şeyi kendi anlar, o en iyi kişidir. Kim ki doğru sözle ikna olur, o da iyidir. Kim ki ne kendi anlar, ne de kulak verir başkasına, işe yaramaz bir adamdır o. Sevgili dinleyiciler, Cehalet Örtüsü Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Podcast'in bu bölümüne bir söylevle başlamak istedik. Buna şiir de denebilir. Hesiodos'un buradaki söylemi bizdeki bin bilsen de bir bilene danış sözüyle aslında aynı yere çıkıyor. Çok böyle sadece bu bağlamda alındığında matah bir söz değil gibi dursa da insanlık tarihinin bize kalırsa en büyük sorunlarından biri. Şimdi bu bölümün konusu aslında savaş ve savaşın kötülükleri üzerine olacak. Savaşın iyi bir şey olmadığı savı üzerinden ilerlenecek. Öncelikle bunu aslında belirtmek gerek. Ve dünya tarihinde savaşların pek çok nedeni var. Hatta aslında bunu tek bir nedene bağlayan filozoflar da vardır. Mesela Nietzsche veya Herakleitos bunun güç istemine bağlı olduğunu düşünüyordu. Ne de olsa yaşam bir güç istemiydi Nietzsche için. Bu istem, isteme, istenç, irade gibi kavramlar Alman idealizminde çok önemli yer tutar. Görüşlerini genelde bu kavram üzerinden, bu irade isteme kavramı üzerinden şekillendirmişlerdir. Özellikle işte Schopenhauer, Kant, Nietzsche gibi filozoflar, Hegel gibi filozoflar. Bunun da aslında nedeni bir yandan da aklın yanında yeni bir şey bulunması gibi açıklayabiliriz. Tabii bu irade neye bağlı? Akla mı bağlı, tutkulara mı bağlı vesaire gibi bunlar koca bir kitabın konusu. Tabii sadece Alman idealizminde değil, Spinoza'da, Rousseau'da da isteme kavramı, irade kavramı önemli yer tutar. Ama burada Nietzsche'nin güç istemi aslında Kant'ın iyi istemesinin bir antitezi gibi. Yani insan iyi değil de, insan da değil aslında, isteme iyi değil de gücü ister gibi bakılabilir buna. Tabii bu güç isteminin klasik felsefeden, İbrahimi dinlerden veya diğer filozoflardan ayrı düşünülmeyecek Nietzsche açısından birçok yeri var. Hatta Zerdüştlükten vesaire dünya tarihindeki aslında bütün oluşturulan kavramlardan ya da olgulardan ayrılmayacak yerleri var. Ama şimdilik şunu anlarsak en azından Nietzsche biraz fikir edinmiş olabiliriz. Toplumu sınıflara ayırdığında Nietzsche bu sınıflardan iki tanesi, birisi ruhban sınıfı, rahip sınıfı, diğeri ise şövalyeler, askerler sınıfı denebilir. Bu şekilde ayrım yapar Nietzsche. Bu iki ayrı sınıfı ayrı ayrı inceler ve ön plana koyduğu sınıf ruhbanların sınıfı olmayacaktır Nietzsche'nin. Şövalyelerin, askerlerin sınıfı olacaktır. Zaten bu anlamda Nietzsche tarihteki birçok savaşçıyı övmüş. Çünkü herhangi bir savaş patladığında güçlü olanlar şövalyelerin sınıfı olacaktır. Şimdi felsefeci ya da filozof olabildiğince meseleleri görünenler üzerinden değil de görünmeyenler üzerinden anlatmaya çalışır. Bunun da aslında nedeni görünen şeylerin ön yargılar barındırdığı. Bunu ilk filozoftan başlayalım. Bugün belki Manuel Castells'e kadar, belki Žižek'e kadar, belki Sponville'e kadar bunu aslında bunun örneklerini görürüz. Çünkü insanların yaşantılarını dinlerinden, dillerinden, devletlerinden veya aklımıza ne Gelecekse bunlardan ayrı düşünemeyiz ve filozof işte bunu yapmaya çalışır bir anlamda. Kimi zaman başarır, kimi zaman başaramaz ama aslında temelde yapmaya çalıştığı şey budur. Platon'un ideal devleti de bize bunu göstermeye çalışır. Matematiği, geometriyi bir araç olarak kullanır bu anlamda. Aristoteles'e baktığımızda her ne kadar o dönemin dünyası diyebileceğimiz, yani bütün dünyayı gezmiş olsa da Aristoteles, çünkü o dönemin dünyası işte zaten Avrupa ve Batı Avrupa ve Doğu Avrupa'dır aslında o dönemin dünyası. Temelde yaşam buralar üzerinden ilerlediği için koca devletleri gezmiştir Aristoteles. Ama Aristoteles'in de aslında ideal devleti etik üzerine olan görüşlerinden, sanat üzerine olan görüşlerinden ayrı düşünülemez. Tabii etik ve sanat da işte bu anlamda sonuçta metafizik şeyler. Şimdi Aristoteles'e göre güzel denen şey ölçülü olmalı. Aslında bu Platon'da da farklı değil. Etik, estetik ve politika görüşleri bu ölçülülük hesaplaması üzerinden gerçekleşiyor. Şimdi örneğin baktığımızda Gulyabani'yi düşünelim. Çok uzun boylu. Bu bize güzel gelmez. Ama çok kısa boylu olan da Tyrion Lannister'ı düşünelim mesela. O da çok güzel gelmez bize. Gerçi Game of Thrones'u izlerken sezonlar ilerledikçe epey güzel gelmeye başlar ama böyle bir anlatısı vardır Aristoteles'in. Çok zenginler devlete egemen olursa olmaz. Çok fakirler egemen olursa da olmaz. Ve bu anlamda bir devlette ya da bir toplumda olabildiğince orta sınıfların hakimiyetinde geçen bir ekonomi sistemi üzerine görüşlerini dillendirir Aristoteles. Etiğinde de durum değişmez. Ne çok savurgan ne de çok cimri olalım, ortası iyidir der Aristoteles. Fakat bir tarihçi diyelim ki savaşları inceliyor. Şimdi savaşın neden çıktığı üzerine konuşmaya başladığında gerçek tarih bilimciler insana dair olan, doğaya dair olan her şeyi işin içine katmaya çalışır. Bu anlamda belki de tarihçinin işi daha da zordur. Fernand Braudel, ünlü Fransız tarihçisi, Uygarlıkların Grameri adlı eserinde Asya uygarlıklarının oluşumunu vesaire anlatırken pirinçle olan yakın ilişkisine birçok kez değinir. Pirincin onların ekonomisinde olduğu kadar yaşantılarında, uygarlıklarında çok temel etkileri vardır. Braudel neredeyse tüm düşüncelerini bunun üzerine kurar. Özellikle Asya uygarlıkları açısından. Braudel de bu şekilde ama mesela dönemin özellikle 19. yüzyıl eserlerini veya işte 18. yüzyıl eserlerini incelediğimizde İngilizlerin savaşçı özelliğinden hep bahsedilir. Ama bu da eti az pişmiş olarak yemeleri üzerinden değerlendirilir. Pek çok düşünür bu şekilde değerlendirmiştir. Yani bu şimdi tek tek şey yapamayacağım ama çoğu okuduğum yerde buna rastladım. Şimdi bir görüntü var, onu izleyelim. Onun üzerinden biraz da programı devam ettirelim istiyorum.
Того 45 тисяч нараховано.
Ні, ми 45 тисяч. 45 тисяч умножаємо на 14, люди. Ви
Ділимо 45 тисяч, віднімаємо податки.
Şimdi burada muhtemelen artık yaşadığı savaş ortamından bıkmış, usanmış bir adam var. Kendini umutsuz ve çaresiz hissediyor. Yaptığı şeyin izahı yok ama bunu o mu yaptı acaba? İnsanları bu savaş ortamına sürükleyen zihniyet, felsefeciler buna tin diyor. Nasıl bir nedene sığınarak bunu gerçekleştirmiş olabiliyor? Şimdi eski hukuk metinlerine, antik hukuk metinlerine baktığımızda kısas uygulamasını çok sık görürüz. İnsanlık henüz çocukluk aşamasında çözümü burada bulmuş fakat üzerinden binlerce yıl geçmiş, halen bu düşünce şeklinin uzantılarını görüyoruz. Rusya ile Ukrayna arasındaki ya da Filistin ile İsrail arasındaki savaş. Bunların arasında savaş olmadığı zamanlar oldu. Bu ülkelere özellikle haksızca saldıranlara rahat mı battı da bu fiilleri gerçekleştirdiler? Şimdi yarın tarih kitaplarında Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşların nedenleri yazılacaktır. İşte Rusya daha çok büyümek istiyordu, topraklarını genişletmek istiyordu, sıcak denizlere inmek istiyordu. Çok çok önemliymiş gibi sıcak denizler. Ben Mersin'deyim. Ben Mersin'de yaşıyorum mesela. Deniz hep sıcak ama bir süre sonra o denizin de artık devamlı girdiğinizde çok tadı kalmıyor yani. Şunu da diyecekler, işte diğer güçlü devletler karşısında daha iyi bir konumda olmak istiyordu. Peki bunlar gerçek nedenler mi? Acaba gerçek neden başta söylediklerimizin, yani Hesiodos'un söylediği sözün ya da işte o anonim olarak söylenen bin düşün bir bilene danış sözünün, bu gibi sözlerin hak ettiği değeri görmemesi mi? Sanki işte bu savaşların nedeni gerçekten bilgi eksikliği ya da en önemli nedeni. Felsefede klasik bir bilgi tanımı var. Aslında bilginin işte gerekçelendirilmiş doğru inanç şeklinde. Aslında bilginin çok da tanımlanabildiğini göremiyoruz. Zaten gerçek anlamda tanımlanıp herkesin kabul ettiği bir bilgi olmuş olsaydı halen düşünce üzerine sosyoloji kitapları, psikoloji kitapları, felsefe kitapları, belki edebiyat kitapları halen yazılmıyor olurdu. Yani biz bilginin halen ne olduğunu bilmiyoruz. Zaten Platon'un mesela eserlerinden, Menon'dan Theaetetus'una, işte devletinden yasalarına kadar temelde araştırmaya çalıştığı şey bilginin neliği. Ama herhangi bir tanıma ulaşılabildiği görülmemiştir. Bilginin ne olmadığı üzerine çok şey söylenir. Bilgi algı değildir mesela. İşte duyu bilgilerine güvenilmeyebilir. Belki de bazen güvenilebilir. Ama işte kavramlar üzerinden belki ulaşmaya çalıştığınızda belki de hiçbir zaman bulamayacaksınız. Meselenin için bu inanç her daim olacak. Harari'nin Hayvanlardan Tanrılara Sapiens adlı kitabı çok okundu, çok sattı. Bu denli ilgi görmesinin nedeni tarihsel gerçekleri düzenli, derli toplu bir şekilde yansıtması dışında biraz da filozofça bir anlatı ve tutum olması var aslında. Belki kendisi böyle söylemeyecektir ama onun esas anlatmak istediği şey insanların bir şeyler yaratıp, ki burada şey kelimesi güzel bir kelime. Bizim Türkçemizde Epey yere giden bir kelime bu. Bayağı da iyi anlatıyor. Bir şeyler yaratıp bunlara inanması üzerinden meseleyi anlatıyor. İnsanoğlunun geçmişinde para diye bir şey yoktu. Bunun olması gerektiğini kabul etti ve şimdilerde herkes parası olduğuna inanıyor. Bu örnekler uzatılabilir. Şeylerin artık hepsi bizim için birer bilgi nesnesi haline geldi. Para bilgisine ekonomi diyoruz. Yer bilgisine jeoloji ya da coğrafya diyoruz. Yıldızların bilgisine astronomi, olayların bilgisine tarih diyoruz. İşte bilginin bilgisine belki de felsefe diyoruz. Ruhun bilgisine psikoloji diyoruz. İlahi olanın bilgisine din diyoruz. Bu örnekler uzatılabilir. Bunları gerçek anlamda bildiğimizde acaba veya bunları bilmeye yaklaştığımızda her şey daha mı güzel olacak? Bizim düşüncemiz odur ki elbette öyle olacak. Eğitim de zaten bunun için var. Bununla ilgili farklı düşünen filozoflar da vardır tarihte. Eğitimin işte devletlerin kendi hakim ideolojilerini yaymak adına kullandığı bir şey olarak açıklayan var, bir alet olarak. Rousseau'nun belki de kabul ettiği şekilde işte eşitsizliği getiren nedenlerden biri olarak görenler var. Bunlar bazen de spekülasyona gidiyor gibi duruyor aslında. Lafı da çok uzatmamak gerekir. Eğitim doğru bilginin ağızdan ağza aktarılması içindir. Savaş başlatan zihniyetler eğitimin önemini kavrayamamışlardır. Bu zihniyetlere göre bilgi eğitim aracılığıyla dağıtılmıyor gibi. Bilmedikleri gibi bu zihniyetler bir bilene de danışmıyor ve en büyük hataya düşüyorlar. Şimdi dünyada dayak daha önceleri serbestti. Böyle eğitim modelleri de vardı. Şimdi insanlık bundan kurtuldu. Kölelik serbestti. Kadınları her türlü aşağılamak serbestti. Bunun örneklerini demokrasinin beşiği Antik Yunan'da da görürüz. Tragedyalarda, komedyalarda görürüz. Veya en basitinden şöyle bir örnek verebiliriz. Aristoteles'in Poetika adlı eserinde örneğin şiirin veya bir tragedyanın uygunluğunun gerçekleşmesi için, çünkü onun için belli maddeler halinde sıralanırsa bazı şeylerin gerçekleşmesi gerekir tragedyada. Bu Aristoteles çok iyi anlatır Poetika adlı eserinde. Bir de uygunluktur. Bu uygunluğun olabilmesi için mesela bir tragedyada kadının böyle cesur ve kahraman olarak gösterilmemesi gerekir. Çünkü kadınlara yakışmaz cesur ya da kahraman olmak. Şimdi bu düşüncelerden, bu dönemin düşüncelerinden, ki bu o döneme ait olduğu için çok da şey değil ama sonuçta ileriyi göremeyen bir düşünce olarak da karşımızda durur. Bu düşüncelerin kalıntılarını işte 18. yüzyıla geldiğimizde halen Schopenhauer'da da görürüz. Schopenhauer bize kadar yani sadece filozof olarak çok değerli ama bu açıdan sınıfta kalmıştır. Şimdi düşündüğümüz vakit bugün olup da yarın insanlık işte bundan kurtulduğunda ya geçmişte böyle bir şey vardı ne acayipmiş diyebileceği şeylerden başka ne vardır?
Diye düşündüğümüzde aslında belki de bunlardan en önemlisi savaş olacaktır. Şimdi Profesör Doktor Ahmet Şimşek'in dünyadaki Türk algısı ile ilgili güzel bir araştırması var. Acaba dünya ülkeleri Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinden bahsettiği yerlerde nasıl bir tutumla tarih anlatısı yapıyorlar? Bazı kırmızı çizgi olan meseleler dışında Osmanlı Devleti özelinde Türklerin savaşçılığından bahsedilir. Şimdi Türklerin savaşçı bir geçmişe sahip olmasını isterseniz iyi olarak gösterilebilecek çok veri de bulursunuz. Kötü olarak gösterilebilecek birçok veri de ortaya koyabilirsiniz. Şimdi Herodot'un tarih kitabını okuyanlar bilecektir. Daha en başında dönemin Pers-Yunan savaşlarının ilk olarak kim tarafından başlatıldığı ile ilgili veriler sunmaya çalışır. Kimin başlattığını söyler ama konumuz bu değil. Esas mesele bu kan davasını kimin bitireceği. Bugün halen kan davasının çok azalsa da devam ettiği yerler var. O da yarın bir gün tam olarak bitecek. Bize bugün kötü gelen, iğrenç gelen bu uygulama zamanında insanlara o denli de iğrenç, iğrenç gelmiyordu. Arizona Üniversitesi'nden bazı bilim insanlarının yaptığı bir arkeolojik çalışma var. Bu internette bakanlar görecektir. Güney Amerika'da Sonora Çölü'nde yapılan bu çalışmalar kan davası denen olgunun aslında ne kadar eskilere kadar gittiğini gösteriyor. Bunu da tabii ölüleri gömme şeklinden anlıyoruz. Alışıldık gömme şekillerinin dışında görünüyor. Parçalansın, bu ölüler parçalansın, zarar görsün diye bırakılmış. Bu şekilde bırakılan insanları işte suçlu olarak, büyücü olarak veya farklı şekillerle de algılayanlar var ama burada incelemeyi yapanlar bir kan davası ihtimalinin olduğundan bahsediyor. 186 farklı toplum üzerinde analize başlıyorlar ve intikamın şiddet için sıkı bir motivasyon aracılığı olduğu ortaya konuyor bu tip toplumlarda. Burada tabii içeriğinde farklı teoriler kullanıyor ve bu teorilere göre işte saygısızca yapılan bir mezar güç gösterisi de olabilir ama cesetlerin ailelerinde bir intikam hissi de oluşturabiliyormuş. Yani sinyalin nasıl algılanabileceğine bağlı. Türkiye'de halen bazı yerlerde bazı zamanlarda gördüğümüz kan davaları da dünyada nihayet son buldu. Ama biliyoruz ki aslında son bulmadı, sadece şekil değiştirdi. Çünkü halen savaşlar devam ediyor. İşte yine başa dönüyoruz. Ülkenin doğu toplumlarında bu tip durumlarda oraların ileri gelenleri, büyükleri, altını çizerek söylersek işi bilenler devreye girerler ve bu sorunları çözerler. Kanaat önderleri vardır oralarda. Sorunlar olduğunda onlara danışılır, çözüm istenir. Peki bu ülkeler arası savaşlarda ne yapılacak? Belli ki Hesiodos'un ilk söylediği şey yapılmıyor ya da yapılamıyor. Bu savaşı başlatanlar kendi kendilerine bu bilgiye erişemiyorlar. İkinci olarak söylediği şey başkalarını dinliyorlar mı? O da yok. Bilseler zaten savaşlar olmazdı. Gerçekten en kötüsünü yapıyorlar. Üçüncü yöntemi uyguluyorlar. Yani ne diyordu Hesiodos? Kim ki ne kendi anlar ne de kulak verir başkasına, en kötüsüdür o. Umarım derdimizi anlatabilmişizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.